Demet Özdemir'in işbirliği yaptığı markanın lansmanındayız. Hayal Köseoğlu, Cansu Tosun, Naz Elmas ve Arda Turan'ın eşi Aslıhan Doğan Turan da etkinlikte. Demet Özdemir tüm şıklığıyla karşımızda. Tatilden gelen oyuncuya bronz ten çok yakışmış. Tabii oyunculuğu kadar sosyal medyada tatilden paylaştığı karelerde çok konuşuluyor bu aralar.
Birkaç işim vardı. O yüzden gitmek durumundaydım. Ee, gitmişken de birkaç gün e, çok çok sevdiğim en yakın arkadaşlarımdan biriyle orada buluştuk. Ee, ortaya da böyle keyifli anlar, o fotoğraflar çıktı. Ee, çok güzel anlar biriktirmiş olduk. Çok da keyifliydi.
Gelen yorumlar çok mutlu etmiş güzel oyuncuyu.
Güzel şeyler okumak her zaman güzel. Ee, valla ne zamandır da böyle fotoğraflar paylaşmadığım, böyle tatile çok çıkamadığım için beni böyle sevenler, takip edenler de biraz şaşırdı.
Evet evet on iki sene çalıştığınız
O yüzden de onlar için güzel bir şey oldu.
Demet Özdemir'in Atina'dan milyonluk ev aldığı konuşuluyordu son zamanlarda. Bakın ne diyor iddialarla ilgili.
Evet, çok önce almıştım zaten. Onun dışındaki detaylar e, her yerde farklı yazılıyor zaten. O tamamen bana kalsın. E, ama bu haber doğru. Bir ev aldım. E, ama daha hiçbir şey bitmedi tabii ki. O yüzden anlatabileceğim kadar bir şey şekillenmedi yani.